Lezzetli Madde kanalımdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün süt burger Twist'in lezzetli mi testini gerçekleştireceğiz. Bu ürünü 101'de buldum arkadaşlar. 101'de satılan bir üründü. Bu süt burgerlerin, kek burgerlerin yanında olan bir üründü. Bu ürünü işin açıkçası ben ilk kez gördüm. Belki varmıştır ama çok da dikkat etmemişimdir. Ondan dolayı da bir şey diyemiyorum. Şu an belki piyasada uzun zamandır bulunan bir üründü. Ama yalnız ben bunu daha yeni keşfetmiş olabilirim. Ürün arkadaşlar, ilk önce dış görselinden bahsetmek istiyorum size. Dış görsel olarak inek sütü edası verebilmek için zaten şöyle bir ineklerin dışarısında bulunan alabula rengi buraya otuşturmuşlar. Süt ve burada da büyük ihtimal çikolata olduğundan dolayı bol sütlü çift kremalı diyor. Herhalde normal süt krema, çikolata krema olarak olabilen bir ürün. Kodu okut, içindeki gücünü keşfet diyor. Bu kodu okuttuktan sonra ne çıkıyor bilmiyorum. Şu an telefonum karekod okuyucuyu desteklemediği için birçok üründeki karekod bilgilerine maalesef buradan ulaşamıyorum. Uluslararası patentli Türk markası diyor. Eti olarak bazı çoğu ürünü Türkiye'de Türk malı olarak üretiyor ve uluslararası olarak da satışı bulunan bir firma. Son tüketim tarihini görebilirsiniz. 18.07.2021 olarak burada yer almış. Yalnız üretim tarihi bulunmuyor ve burada sadece parti numarası yer almakta. Dış görselinden sonra şöyle arka tarafına doğru gelmiş olduğumuzda şöyle döndürmek gerekirse şurada içerisindekilere bölümü yer alıyor ve burada da yine aynı şekilde besin ögeleri değerleri yer alması gerekiyor diye söyleyebilirim size. Enerji ve besin ögeleri zaten 100 gram için söylenmiştir diye yazıyor. Dolap ürünü arkadaşlar bu. Yani dışarıda sıcakta olduğunda bu ürün bozulabilir ve bozulması durumunda şu görmüş olduğunuz içerisinde zaten bir miktar hava var. Bu hava komple şişmiş olabilir. Yani işte tabiri caizse davul gibi olmuş olabilir. Ama yalnız bu ürün şu an dolaptan çıkarttığımız için soğuk ve taze bir ürün. Yaklaşık olarak bugün itibariyle son kullanım tarihinde yaklaşık olarak 20 gün var. Bu tarz ürünler taze ürün olduğu için arkadaşlar çok fazla bir kullanım süresi olmuyor. Maksimum 30 günlük bir kullanım süresi oluyor. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Hemen içeriğine bakalım arkadaşlar. Şuradan açmaya yeri var zaten. Çoğunlukla arkadaşlar bu tarz ürünler yetişkinlerin yemesi için değil de zaten çocukların yemesi için, yani çocuklara özel olarak üretiyor, piyasaya sürülüp pazarlanıyor. Onu da söyleyebilirim. Açmaya çalışıyorum. Yalnız şuradan açılmıyor. O kadar sert ki ciddi anlamda açılmıyor yani. Şöyle gösterebilirim size. O kadar sert. Oba, hadi açtım. Şimdi dış görselle iç görselin karşılaştırmasını da yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açıyorum.
Evet, aldım. Şu dışında da zaten yine aynı şekilde yer alıyordu. İç görseli de bu şekilde ve şuradan baktığımızda da karameliyle diğer çikolatalı karameli yer almakta. Şu dışarısındaki arkadaşlar bu annelerimizin, ablalarımızın, yengelerimizin evde yapmış olduğu pay kekler var ya, ona benziyor şu dışı. Pay keke benziyor. Tadı daha büyük ihtimal onlar gibidir. Bir ısıralım bakalım tadı nasılmış. Bismillahirrahmanirrahim. Yani şuradan bir ısırık aldım. Yani dediğim gibi tadı da aslında o kadar çok muazzam, müthiş bir tadı bulunmuyor. Şeker oranı çok yüksek değil. Çok öyle düşük de değil. Doyurucu mudur onu bilemiyorum. Yani yetişkinler için doyurucu olmayabilir ama belki çocuklar için biraz daha doyurucu bir ürün olabilir. Şöyle açabilirsem şu pankek kısmını komple açmak istiyorum elimle. Yani çok da öyle açılmıyor zaten. Şuralarda bir yerlerde kırılıyor pankeki komple. Yani şunları da yiyelim bari. Değil mi? Ziyan olmasın. Yani şöyle bir şey. Kırmaya çalıştığımda da yine içerisindeki karamelle çikolatasını görebiliyorsunuz, çikolata karamelini. Dediğim gibi çok öyle muazzam bir lezzeti söz konusu değil. Doyurucu mudur? Yetişkinler için doyurucu olacağını düşünmüyorum ama çocuklar için doyurucu olabilir belki. Öyle bir ihtimali söz konusu olabilir. Şu parçayı da yiyelim ve videomuzu sonlandıralım. Yani dediğim gibi çok öyle muhteşem, muazzam bir tadı söz konusu değil kesinlikle. Yani yanılgıya düşmeyin. Çok lezzetli bir ürünmüş yanılgısına kesinlikle düşmeye gerek yok. Soğuk olduğundan dolayı zaten şu içerisindeki karameller biraz daha katı. Sıcakta çıkmış olsa karameller eriyebilir ama şu dışındaki kek %99 ihtimal bozulacaktır ve tadı da kötü olacaktır. Yani zehirlenmelere karşı da ürünlere dikkat etmek gerekiyor. Neyse, hepsini tamamıyla bitirelim. Bir kere açmış olduk yani, bitirmemiz lazım değil mi? Yazık. Ya. Fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, fiyatını da söyleyeyim size. 2 lira 75 kuruş gibi bir fiyatı var. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Fişi bulamadığım için şu an net bir fiyat bilgisi veremedim size. Bu konuda da kusura bakmayın. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Süt Burger Twist'in de lezzetli mi testinin sonuna geldik. Büyük ihtimal bu görseli de Twister dondurmadan almış olabilirler diye düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar Yine aynı şekilde şuradan eğer bulabilirsem. Bir sonraki videomuz arkadaşlar süt burgerler. Bu süt burgerlerin 4 tane çeşidini aldık. Bu 4 çeşidinin lezzetini testini oluşturacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Süt burgerlerin lezzetlimi testinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videomuz hakkında herhangi bir yorumunuz, bir düşünceniz söz konusu ise yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.